Herkese merhaba. Bugün efsane lezzet Komagene çiğ köfte takoyu deneyeceğim. Şöyle kabımızı açalım güzelce. Paketimizden ürünü çıkartalım. Şöyle kağıdımızın üstünde açalım. Evet, cheddar peyniri, Meksika fasulyesi, ürün harika gözüküyor. Ürünü yerken rahat olmak lazım arkadaşlar. Eninde sonunda dökülecek. Şöyle şuradan kocaman bir ısırık alayım. Gerçekten çok başarılı. Bu ürünün iki kere, yani iki şekilde dökülme ihtimali var. Önünüzde bulunan kağıda dökülüyor. Ya da taco kabının içine dökülüyor. Sonuçta her ikisini de şöyle göstereyim, ziyan olmasın diye. Dökülen peynirleri şöyle güzelce sıyırıp yiyebiliyorsunuz. Taco kabının içine dökülen ürünleri de şu şekilde afiyetle yiyebiliyorsunuz. Ürünün ekstra bir özelliği var. Ürünü yerken sizi bir havaya sokuyor ürün böyle. Kallavi bir ürün. Dediğim gibi ürünün kendisine has bir özelliği var. Yerken sizi havaya sokuyor. Meksika esintileri var içinde. Gerçekten güzel. Meksika fasulyeleri, içindeki soğan, peynir ayrı bir lezzet veriyor ürüne. Herkese tavsiye ederim. Çok bomba bir ürün. Şu anda çok popüler. Herkes bunu konuşuyor. Ben de merak ettim. Bence müthiş. Herkes denemeli. Herkese afiyet olsun.